Havlıcan nedir? Faydaları nelerdir? Bitkilerin dünyası çok fazla geniştir. Her bitkinin kendine has faydaları mevcuttur. Fakat doğada öyle bitkiler vardır ki, mutfaklardan asla uzak tutulmaması gerekir.
Bu bitkiler
Bitkilerden bir tanesi de havlıcandır. Bin bir derde şifa olan havlıcan sayesinde, vücudunuzdaki bazı hastalıklarla başa çıkabilirsiniz. Ayrıca yemeklere eşsiz bir lezzet sunan havlıcan ile, artık en az ünlü yemek şefleri gibi harika yemekler yapabilirsiniz. Sürekli aktarlarda karşımıza çıkan ve yapısı ile oldukça ilginç gelen bu bitkiyi yakından tanımak, şifalarını öğrenmek isterseniz, videomuzu sonuna kadar izleyin. Havlıcan, insan sağlığına büyük katkı sağlayan bir bitkidir.
Ülkemizde bu bitkinin kök
Kısmını bulmak oldukça kolaydır. Ancak yeşil yapraklarını ve gövde kısmını bulmak biraz daha zahmetli olabilir.
Vücudu çeşitli kötü
Atık ve toksinlerden temizleyen ve şifa veren havlıcanın tüketimine özen göstermeniz tavsiye edilir. Havlıcanın faydalarını ise şöyle anlatalım. Havlıcan, çeşitli kramp ağrılarına iyi gelir. Havlıcanının en sevilen yanı vücutta oluşabilecek çeşitli kramp ve ağrılara iyi gelmesidir. Kas ve kemiklerde oluşabilecek ani kramplar için sporcular sürekli olarak havlıcan çayı tüketmektedir.
Eğer vücudunuzun
Herhangi bir bölgesinde kramp gibi ağrılar mevcut ise havlıcan kullanabilirsiniz. Ayrıca regli dönemlerinde yaşanabilecek karın ve bacak krampları için kullanıma uygun bir bitkidir. Havlıcan, vücuttaki mikropları çok kısa sürede öldürür.
Vücuda giren
Mikroplar bir süre sonra, vücudun bağışıklık sistemini düşürür ve kişilerin hasta olmasına zemin hazırlar.
Bu gibi
Durumlarda havlıcan bitkisinden faydalanmak gerekir.
Özellikle kalabalık ve
Toplu ortamlarda çok çalışan ve vakit geçiren kişilerin havlıcan bitkisinden sürekli olarak faydalanmaları gerekir.
Yine kış aylarında
Yaygın olarak görülen kirli havanın getirdiği etkileri de havlıcan ile kontrol altına alabilir ve vücudunuzu bu kirli havaya karşı koruyabilirsiniz. Havlıcan, vücudun direncini artırır. Zayıf bir bünyeye sahip olan kişiler en ufak durumlarda bile hemen hasta olabiliyor.
Eğer
Gerek kendinizin gerekse çocuklarınızın bünyesi zayıf ise taze havlıcandan faydalanabilirsiniz. Buna ek olarak kurutulmuş havlıcanı yemeklere baharat olarak da kullanabilirsiniz. Düzenli kullanım sonucu bünyenin daha sağlıklı ve daha dirençli olduğuna şahit olabilirsiniz. Havlıcan, mide sorunlarına ve hazımsızlığa iyi gelir. Mide problemleri yaşayan ve hazımsızlık çeken herkes havlıcan kullanmalıdır.
Mide
Kramp ve ağrılarını hızlı bir şekilde geçirmesi ve sindirim sorunlarını daha kısa sürede çözmesi ile ünlü bir bitkidir. Havlıcan çayı, cinsel sorunların ortadan kalkmasını sağlar.
Vücuda gençlik ve
Direnç veren havlıcan ile cinsel yaşamda karşılaştığınız bir takım sorunların da üstesinden gelebilirsiniz.
Hem kadınlar
Hem de erkekler bu bitkiyi rahatlıkla kullanabilirler. Havlıcan, vücuda enerji verir.
Bilindiği üzere
Hareketli ve yoğun iş yaşamı bazı sorunları da beraberinde getirir.
Gün içinde aşırı yorgunluk ve halsizlik çekiyorsanız mutlaka havlıcan tüketimine özen göstermeniz gerekir. Çünkü havlıcan, vücudun direncini artırırken, vücuda gençlik ve direnç gibi özellikler de kazandırır. Aşırı C vitamini içeren ilaçlar yerine havlıcan çayı tüketebilirsiniz. Bu sayede iç organlarınızı kimyasal içeren ilaçlara karşı da koruyabilirsiniz. Romatizma ağrıları için, havlıcan harika bir bitkidir. Romatizma ağrıları, kemiklerde ve eklemlerde çok sık görülen durumlardan biridir.
Özellikle
İlerleyen yaşlarda ortaya çıkan romatizmal hastalıkların etkilerini en aza indirmek ve daha iyi bir yaşam sürmek için havlıcan tüketebilirsiniz. Bal ve toz havlıcanı karıştırıp, çay şeklinde tüketmeniz önerilir. Bu sayede yürüyüş bozuklukları ve ağrı sorunları zamanla ortadan kalkacaktır. Havlıcan, midenin güçlenmesine yardımcı olur.
iyi bir
Sindirim sistemine sahip olan kişiler ve sağlıklı bir mide yapısına sahip olan kişilerin yaşam kaliteleri daha yüksektir. Siz de günlük hayatınızda daha aktif ve daha kaliteli bir zaman geçirmek isterseniz, mutlaka düzenli olarak havlıcan tüketmelisiniz. Bu sayede daha rahat bir mide yapısına ve bağırsak yapısına kavuşabilirsiniz. Ayrıca bağırsaklarda çoğalan çeşitli kötü bakterilerin de önüne geçer. Bağırsaklarda oluşan gaz sorununun üstesinden gelir. Havlıcan mide yanması, mide ekşimesi ve reflü gibi hastalıklarla savaşan nadir bitkilerden biridir.
Yine midede
Ortaya çıkan ve bağırsaklarda görülen gaz ve şişkinlik durumlarının kısa sürede geçmesine fayda sağlar. Havlıcan, baş dönmesi sorunlarını ortadan kaldırır. Çeşitli nedenlerden dolayı ortaya çıkan baş ağrıları ve baş dönmeleri için havlıcan tüketebilirsiniz. Baş ağrılarının doğal yollar ile ortadan kalkmasını sağlarken, göz kararması ve baş dönmesi gibi insanı rahatsız eden durumlarla da savaşır. Daha kaliteli ve sağlıklı bir yaşam sunar. Havlıcan, harika bir balgam söktürücü özelliğe sahiptir. Kış mevsimlerinde ortaya çıkan göğüs hırıltısı, göğüs ağrısı ve balgam gibi sorunlar için birebirdir.
Yine
Kürü öksürük, burun akıntısı, boğazda görülen bademcik enfeksiyonu ve grip gibi hastalıkların daha kısa sürede iyileşmesini sağlar. Bu nedenle kış mevsimlerinde evinizden kesinlikle eksik etmemeniz gereken besinlerden biridir. Havlıcan, ağız kokusunu ortadan kaldırır. Gerek diş sağlığı için gerekse, ağız hijyeni için ve kötü ağız kokuları için bir miktar havlıcanı ağzınızda çiğnemeniz önerilir. Bu sayede ağız hijyeniniz tam anlamı ile sağlanmış olacaktır. Ayrıca diş ve diş eti sorunlarının da ortadan kalkmasına fayda sağlayan bir bitki olma özelliğini taşır.
havlıcan,
Havlıcan, toksin atma ve idrar söktürücü özelliklere sahiptir.
Bilindiği üzere
Detoks yapılmayan vücutta bir takım zararlı kimyasallar ve toksinler birikir.
Bu gibi
Durumlardan tamamen kurtulmak adına mutlaka düzenli olarak havlıcan çayı tüketilmesi tavsiye edilir.
Havlıcan, alt ıslatma sorununa iyi gelir. Bazı kişilerde özellikle çocuklarda gece yatak ıslatma gibi sorunlar gözlemlenebilir.
Eğer bu
Türlü sorunlar ile karşı karşıya kalıyorsanız, mutlaka toz ya da taze havlıcan tüketimine özen göstermeniz gerekir. Bu sayede çocuklar artık çeşitli nedenlerden dolayı alt ıslatma sorunlarından kurtulmuş olacaklardır. Havlıcan çayı, mantar enfeksiyonuna iyi gelir.
Bilindiği üzere
Mantar hastalığı bir tür enfeksiyon çeşididir. Havlıcanda ise enfeksiyon giderme ve mikrop öldürme özellikleri mevcuttur. Dolayısıyla hem mantar hastalıkları için hem de zührevi hastalıklarınız için havlıcan çayı kullanabilirsiniz. Bu tür der hastalıklarında havlıcan çayını hem tüketmeniz hem de sorunlu bölgeye bir pamuk yardımı ile uygulamanız gerekmektedir. Havlıcan, zekayı güçlendirme özelliğine sahip bir bitkidir. Teknolojik cihazların çoğalması ile birlikte, çocuklar tablet ve telefon gibi cihazların başında çok fazla vakit geçirmektedir.
Bu gibi
Durumlarda ise zihin körelmeleri yaşanır. Havlıcan sayesinde çocukların zeka gelişimleri daha ileri seviyeye ulaşacaktır. Ayrıca yaşlanmaya ortaya çıkan veya çeşitli hastalıklar nedeniyle ortaya çıkan her türlü unutkanlık sorunları için de havlıcan tüketilmesi önerilir.
bağlı olarak
Havlıcan, gut hastalığı için iyi bir alternatiftir. Havlıcanın en çok bilinen özelliklerinden biri de gut hastalığına iyi gelmesidir. Gut hastalığına iyi gelirken, enfeksiyon giderme özelliği sayesinde de çeşitli vücut iltihaplarının da önlenmesine yardımcı olur. Havlıcanın zararları nelerdir? Havlıcanın zararları çok fazla değildir. Ancak dikkatli bir şekilde kullanılması tavsiye edilir.
Özellikle
Hamilelik esnasında çok fazla tüketimi yapılmamalıdır. Bunun dışında idrar söktürücü özelliği olduğu için vücudun susuz kalmasına neden olabilir. Dikkatli kullanmakta fayda vardır. Tadı acı ve yoğun olduğu için zararlı olarak görülebilir ancak havlıcanın aşırı bir zararı yoktur. Havlıcan nasıl tüketilir? Havlıcan, taze olarak yemeklerin içine rendelenerek tüketilir. Ama tıpkı zencefil gibi acı bir yapıya sahiptir. Bu nedenle az miktarda kullanılması önerilir. Bunun dışında toz havlıcan bal ve süt gibi ürünlerle karıştırılarak macun kıvamında da tüketilebilir. Son olarak havlıcan bitki çayı şeklinde de tüketime uygun bir bitkidir. Bazı gıda sektörlerinde gıdaların içinde havlıcan yer alır. Ancak az kullanıldığı için çok fark edilmez. Havlıcan nedir? Yapı olarak zencefili andıran havlıcan, Latince'de Alpina officinarum olarak adlandırılmaktadır. Asya gibi ülkelerin toprak ve iklim yapısına uygun olduğu için Asya ülkelerinde sıklıkla yetiştiriciliği yapılmaktadır.
Bu bitkinin
Yaklaşık olarak 150 çeşidi mevcuttur.
ve her bir çeşidi ayrı ayrı şifalara
Sahiptir. Bu nedenle uzmanlar tarafından düzenli kullanılması tavsiye edilir.
Bitkinin
Yaprak görünümü, uzun, ince şeritler halindedir.
Bitkinin bazı
Bazı türleri 3 metre boyuna kadar çıkabiliyor. Kökünden faydalanılan havlıcanın, çiçekleri salkımlar halinde olup, pembe ve beyaz renklerdedir. Çiçekleri görenleri kendine hayran bırakacak kadar özel ve ilginç bir görünüme sahiptir.
Bitkinin kökü baharat olarak
Kullanılabildiği gibi uçucu yağ olarak da kullanılmaktadır. Yani nerede ise her hastalığa iyi gelen bir yapıya sahip olduğu için sadece ülkemizde değil, tüm dünyada yaygın bir kullanım alanına sahiptir.
Bitkinin gövde kısmı
Gıda sektöründe aroma ve tat vermesi amacıyla ile kullanılır.
Örneğin
Hazır üretim olan unlu mamullerde, çeşitli meyve sularında, dondurma ve yine ambalajlı gıdalarda sıkça kullanımı yapılmaktadır. Ama asıl kullanılması gereken yeri kökleridir.
Kökleri hem vitamin ve mineral
Açısından hem de lezzet açısından son derece değerlidir. Hindistan ve Asya gibi ülkelerin mutfaklarından eksik olmayan bu bitkinin faydalarını duyduktan sonra hemen kullanmak isteyeceksiniz. Havlıcan yeni keşif edilmiş bir bitki değildir.
Bitkinin
Tarihi Orta Çağ'a kadar uzanır. O dönemlerde şifacıların sıklıkla kullandığı havlıcan artık günümüzde oldukça kolay ulaşılabilir özelliktedir. Bitkinin sadece kökü değil, yaprakları, gövde kısmı ve çiçekleri de faydalı olduğu için kullanılmaktadır. Taze veya kuru olarak kullanılabilen havlıcan ile artık eskisine göre daha sağlıklı ve daha dinç bir vücut yapısına kavuşabilirsiniz. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.